Selamünaleyküm değerli dostlar. Yeni bir videoda tekrar beraberiz. Videomuzun konusu silah ruhsat ön başvurusu, yani randevu. Şimdi silah ruhsatı için dosyamızı hazırladıktan sonra ya da yivsiz av tüfeği için ruhsat dosyamızı hazırladıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Emniyet Müdürlüğü'nden ya da Jandarma Komutanlığı'ndan randevu almamız gerekiyor. Randevu alabilmemiz için de ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki Google'dan E-Devlet'e girmemiz gerekiyor. E-Devlet'ten ne yapıyoruz? Arama kısmına geliyoruz E-Devlet'teki, oraya silah ruhsat diye yazdığımız zaman, silah bile yazdığımız zaman zaten silah ruhsat ön başvurusu Emniyet Genel Müdürlüğü yazıyor. Eğer emniyet birimindeyse ikametiniz, emniyet bölgesindeyse silah ruhsatı ön başvurusu Emniyet Genel Müdürlüğü yazan tiki tıklıyorsunuz. Jandarma ise jandarma silah bilgi sistemi yazıyor mesela alt kısımda, orayı tıklıyorsunuz. Biz ne yapıyoruz? Emniyet Genel Müdürlüğü kısmını silah ruhsatı ön başvurusu için, yani randevu almak için tıklıyoruz. Daha önceden yapılmış başvurunuz bulunmamaktadır diye yazıyor zaten altta. O yüzden yeni başvuru tıkını tıklıyoruz. Öyle diyeyim. Yeni açılan kısımda da silah ruhsatı başvuru türü diyor. Buraya tıkladığımız zaman da ne için randevu almak istiyoruz? O durumları gösteriyor bize burada. Bulundurma ve süresi sona eren taşıma ruhsat sahiplerine falan filan yazıyor işte. Altta da işte can güvenliği nedeniyle taşıma ruhsatı başvurusu. Yani böyle işte bulundurma ruhsatı için, taşıma ruhsatı için, özel güvenlik için falan silah ruhsatı almak isteyenler de buradan başka bir şıkları işaretliyor. Ama biz yivsiz tüfek yenileme yapacağımız için ne yapıyoruz? Yivsiz tüfek ruhsatı başvurusunu tıklıyoruz. Alt kısma geçerek devam eti tıklıyoruz. Onun ardından burada bizim bilgilerimiz çıkıyor ve alt kısma geliyoruz. Müracaat türüne tıklıyoruz. Orada devir yapılacaksa devri, yeni sıfırdan ruhsat alacaksak eğer yeniyi, yenileme işlemi yapacaksak, yani ruhsatımızı yenileyeceksek eğer yenilemeyi tıklıyoruz ve devam ete tıklıyoruz. Ardından karşımıza ne çıkıyor efendim? Yapmak istediğiniz başvuru için uygun bir randevu tarihi bulunamamaktadır diyor her zamanki gibi. Maalesef ki böyle sıkıntılar yaşanıyor bugünlerde. 01.09.2023 tarihi yivsiz av tüfeği ruhsatlarının yenilenmesi için son tarih olduğundan dolayı yoğunluk var. Muhtemelen o sebepten dolayı buradan girdiğimiz zaman randevu vermiyor efendim bize. Maalesef ki böyle bir sıkıntı var. Cezalı duruma inşallah kimse düşmeden randevusunu alabilir. Şu şekilde de randevu deneyebilirsiniz değerli dostlar.
İkinci olarak bunu önceden yapıyorduk. E-Devlet'ten randevu işlemleri açılmadan önce. İstanbul'daysak eğer biz ne yapıyorduk? İM randevu. İM randevu kısmına giriyoruz Google'dan. İstanbulpol.tr yazıyor mesela burada. E-randevu İstanbulpol.tr. Buraya tıklıyoruz efendim. Gördüğünüz gibi şöyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Bunun ardından işlem türünü seçiniz yazan yere tıklıyoruz. Orada silah ruhsat işlemlerine geliyoruz. Yapacağınız işlemi seçin diyor mesela. Şu şekilde yivsiz av tüfeği taşıma bulundurma diyoruz ama burada farklı farklı işlemler yapacaksanız eğer onlardan birinde tıklayabiliyorsunuz. Bunun altından işlem yapacağınız birimi seçiniz diyor. Mesela İstanbul'da hangi ilçede oturuyorsanız o bölgeyi seçiyorsunuz. Misal olarak ben şuradan bir tanesini seçtim. Buraya da işte TC kimlik numaramızı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 giriyoruz. Onun ardından da aşağıya şuradaki doğrulama kodunu girdikten sonra efendim randevu ala tıklıyoruz ve diyor ki bu işlem için Küçükçekmece İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde henüz bir planlama yapılmamıştır. Bazı yerlerde varsa randevu oluşturabilecek bir tarih, saat onları gösteriyor. Oradan da randevu için şansınızı deneyebilirsiniz. Herkese bol şans diyorum kardeşim ya da abilerim, <laughs> kardeşlerim. Gerçekten sıkıntılı bir dönemdeyiz. Ruhsat süresi geçmiş olan arkadaşlar için söylüyorum tabii ki. Kimse aksatmasın, vazgeçmesin, hızlı bir şekilde randevunuzu da almaya çalışın dosyanızı tamamladıysanız daha sonradan sıkıntı yaşamamak için. Değerli dostlar, bu videomuz bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Faydalı olabildiysem eğer videoyu beğenin, kanala da abone olursanız bir şey kaybetmezsiniz. Bu tür işlerle ilgileniyorsanız eğer kanalıma girip videolarıma bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorum yazabilirsiniz ama yorum yazmadan önce de kanala girip videolara bir göz atın. Muhtemelen zaten sormak istediğiniz şeylerin cevaplarını videolarımın arasında bulacaksınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Az önce de dediğim gibi herkese bol şans. <laughs> Bana da öyle.